Merhaba dostlar. on bir Nisan iki bin yirmi karantina günün ya birinci ya ikinci günü. Saç ekimimin yüz yetmiş beşinci günü. Gördüğünüz gibi saçlarım gayet güzel bir şekilde uzuyor. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Zaman hızlı geçiyor. Saçlar yavaş uzuyor. Ama yine de memnunum. Ee, şu şekilden çok memnun değilim. Şu, şu şekildeki şekilden. Yani normalde şöyle yuvarlak olması gerekiyordu. Öyle önerdiler. Ben tuttum. Bu şekilde yaptırdım. Çok memnun değilim ama ee, bunu bu sene iki bin yirminin sonunda tekrar böyle bu şekilde ektirmek istiyorum. Baştan beri söylediğim gibi acısız, sızısız olduğu için hiç önemli değil. Komple ektirdim. Şu arka tarafa da bildiğiniz gibi şuralara da ektirdim komple. Oralarda da çıktı. Şu yan taraflardan aldırdık. Oralar gayet normal. Gördüğünüz gibi bir taraftan oğlanlarla annesi kavga ediyor. Karantina gününde bana bulaşmasınlar. <laughs> Şu şekilde. Yani güzel gibi geliyor. Hüseyin, video çekiyorum. Hüseyin yanıma otur. Hüseyin benim saçlarımı kıskanıyor.
Ya he he.
<laughs>
Bende var.
Şu şekilde şöyle. Of. Oğlum ne yapıyorsun? Haplara devam ediyorum. Spreye devam ediyorum. Bazı ekim yerlerinde ne hap ne sprey vermişler ama bizim eken arkadaş bir sene boyunca hem hap hem sprey kullanın dedi. Biz de ona uyacağız. Saçlar gayet sık. Gördüğünüz gibi şuradan başlayıp şu şekilde şöyle saç yoktu bende şuradan. Şöyle buralarda da az vardı. Şuralarda da çok az vardı. Ee, zaten ilk videolarıma bakarsanız oradan da belli olur. Şu an memnunum. Dediğim gibi şu bakacağım biraz daha uzasın. Eğer çok hoşuma gitmezse şekil olarak şuradan şu şekilde tekrar ekim yaptıracağım. Yani benim yeni ektireceklere tavsiyem şu alım bölgesiyle şöyle kaldırınca daha çok belli oluyor. Şurada kıvrışıktan bir santim yukarıdan başlatsınlar. Şurada yani benim şu an iyi. Bu şekilde başlatsınlar.
Şu şekilde gitsinler. Şöyle. Kimisi yukarıdan başlatıyor. Bu sefer kötü duruyor. Şöyle yapıyorlar. İşte benim tek hatam burada. Yani indirme şu aşağı kısım çok iyi. Yalnız ben tuttum. Yuvarlak çizmelerine rağmen bu şekilde istedim. Bu da benim hatam. Bakalım. Sene sonunda tekrar bakacağız şu şekilde. Hüseyin şöyle arka taraf gözüküyor mu? Şurası.
Gözüküyor.
Şuraları da ektirdik.
Biraz daha arkaya gitsin istersen.
Şöyle mi?
Heh, tamam. Tamam, gözüküyor.
Buraları da ektirdik. Burası komple boştu. İki seansta ektirdim. Bakalım. Şu an için saçın çıkış şeklinden, hızından, sıklığından çok memnunum. Tek memnun olmadığım taraf kendi hatam. Böyle bir ahlakım var, her şeyi bilirim havasındayım. O da başıma bela oldu işte bu saç şeyinde. Bir hata yaptık ama yine de memnunum. Görüşmek üzere. Ee, sekizinci ayda tekrar bir video çekeceğiz. Bay bay.